İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel onun için İslam Atagül'den müteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Kim bilir hiç benden bu kadar olsun Hoşça kalın Kanalım izlemede kalın mutlu kalın.